Herkese günaydın. İşe hazırlanma videosu. İlk önce cildimi temizleyeceğim. Daha önce bakım rutinimi çekmemiştim. Onu çekeceğim sizlere. Ne kullandığımı göstereceğim. Şu markanın cilt bakım jelini kullanıyorum. Gerçekten çok memnunum. Komedonlara harika iyi geliyor. Şöyle göreceksiniz siz de. Şu anda makyaj temizleme yağını kullanmayacağım. Çünkü yüzümde makyaj yok. Yeni kalktım ve uyanmaya çalışıyorum. Bu böyle oksijenli olduğu için kabarıyor. Ve gerçekten çok güzel temizliyor. Tüm cilt tipleri için uygun. Evet. Şu an durulayıp geliyorum. Evet, yüzümü yıkadım. Biraz açıldım sayılır. Güneş kremimi sürüyorum. Frudia güneş kremim. Çok memnunum. Sebum kontrollü olan. Şöyle siz de dağılmasını göreceksiniz. Kesinlikle beyaz bırakılmıyor ve bırakmıyor. Gözenekleri blulaştırdığını düşünüyorum sonrasında. Ve fondöteni çok iyi tutuyor. Gerçekten ben bunu sürdüğümde fark etmiştim diğer güneş kremini. Zaten La Roche-Posay kesinlikle fondöteninizi kusuyor ve hiçbir işe yaramıyor. Korumuyor da. Şimdi bu göz de yakmıyor. O yüzden çok seviyorum. Şöyle görüyorsunuz. Bir dakika kadar bekleyeceğim. Sonra hemen fondötenimi uygulayacağım. Bugün Estee Lauder'ın fondötenini kullanacağım. Armani'de de var. Onu göstermiştim sizlere. Ama ben ondansa buna daha çok elim gidiyor. İnce sürüyorum. Kesinlikle yani çok abartılı bir fondöten değil ama şu dokusu çok güzel. Ciltte kalışı çok güzel. Bence zaten her gördüğümüz fondöteni dediğim gibi filtrelerden dolayı özeniyoruz. Ama yağlı ciltlerin fondöteni Estee Lauder olmalı diye düşünüyorum. Ben bunun yüzümden kaydığını ya da parladığını hiç bilmiyorum. Güneş kremini sürdüm. Baz kullanmayacağım. Normalde Kiko'nun bazını da kullanıyorum. Ama bugün yoğun bir gün olacak. O yüzden hiç uğraşmıyorum. Direkt fondötenimi de sürdüm. Şöyle hemen gözaltı eşitleyicimi kullanıyorum.
Yani bunu kullandım ve kesinlikle gözaltı kapatıcısı kullanmayacağım. Çünkü yetti. Kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum ama şu anda hiç gerek kalmadı. Far olarak da bugün işe giderken beyaz bir gömlek giyeceğim. Kiko'nun 232 numarasını kullanacağım. Çok sevdiğim bir far gerçekten. Çok hafif sürüyorum. Islak duruyor. İşe giderken de gerçekten çok soft makyajlar kullanıyorum. Şöyle hemen kaşlarımı sabitleyeceğim. NYX'le. Tamamdır. Maskaramı kullanacağım. Gerçekten şu maskaranın bitmesi için dua ediyorum ya. Tamam, maskaram bitti. Hemen allığımı sürüyorum. Şöyle Flormar. Dedim ki onu da çok soft sürüyorum. Sonra hemen saçlarımı yapmam lazım. Ve sonra çıkacağım. Üzerimi değiştirip çıkacağım. Ya saçlarımı yapmak demişken ben saçlarımı Dyson'la yapıyorum. Siz Dyson'dan memnun musunuz ya? O gerçekten tamam, kesinlikle saçlarımı yıpratmıyor ama hiçbir işe yaradığını düşünmüyorum Dyson'ın. Beni hiç mutlu etmiyor. Hatta çok kabartıyor. Maybelline 20 numara. Çok seviyorum. Ve bakın gün boyu kalacak. Çok ıslak. Tamam, baktım şimdi. Evet, bu kadar. Başka bir şey yok. Yeterince soft. Var olanların altını çizdik ve bitti.